Arabanın rengi değişmedi değil mi?
Siyah boyadık arabayı.
Harbi mi? Mat siyah mı? Ne hangi?
Mat.
Vallahi mı? Aa takılmış. Vallahi var gerçekten. Abi çok güzel olmuş bu. Çok güzel olmuş bu. Vallahi çok güzel olmuş. İnanılmaz güzel durmuş abi. Arkadaşlar yeni bir videodan herkese merhaba. Şu anda bulunduğumuz araba benim değil. Niye? Çünkü bizim elektrikli otomobilimizde istedi arkadaşlar. Dediler ki abi kış için bir elden geçirmemiz lazım. Problem olmasın. Önlemimizi alalım ve sana da bir sürprizimiz var dediler. Şimdi ben o tarafa doğru gidiyorum ve nasıl bir sürpriz yaptıklarını bilmiyorum. Şimdi yaklaşıyoruz da yani bir şeyler oldu. Şimdi onu hep beraber görelim. Heyecanlı. Ne yaptılar acaba arabaya? Geldik sayılır. Gel abi inelim. Abi şoförlüğünü beğendim senin de bu arada.
Teşekkür ederim abi.
Sen de kış önlemlerini aldın mı?
Evet abi.
Vallahi mı?
Evet.
Ne yaptın?
Lastikleri değiştim abi.
Eyvallah.
Haftaya hafta sonunda bakımlarını yaptıracağım.
Ne diyorsun?
Evet abi.
Eyvallah abi. Bizimkinin de değişeceğini tahmin ediyorum. Arkadaşlar mekan burası. Abi <laughs> alıyorum mikrofonumu.
Selamlar abi. Evet, arabanı modifiye ettik abi.
Kral. <laughs> Yalnız olay basitlik üzerine kuruluydu ama dur bir dakika dur mikrofonu takıyorum. Ne yaptınız abi ya?
Çok heyecanlıyız abi.
He? Şu çadırın altındaki mi?
Evet.
Arabanın rengi değişmedi değil mi?
Abi biraz siyah boyadık arabayı.
Harbi mi?
Evet. Siyah yakıştı.
Ruhsat? Umut? Abi rengi değişti mi arabanın?
Abi kusura bakmazsınız, biz biraz siyah seviyorduk. Biraz siyahlaştırdık bazı yerlerini.
Sen ciddi misin abi?
Evet. <laughs> Sürpriz olsun diye de böyle bir şey yaptık.
Ruhsatı ne yapacağız?
Muayeneye sokacakmışız, öyle dediler.
Ya mat siyah mı? Ne hangi?
Mat. Mat siyah oldu abi araba.
Vallahi mı? Şaka yapıyorsun. Tamamı mı?
Tamamı.
Abi sen ciddi misin?
<laughs> Yok abi.
Abi yedim ya.
<laughs> Bir iki ufak bir düzenleme yaptık ama çok güzel oldu.
Vallahi yedim ya. Oğlum sevindim vallahi. <laughs> Kral mat siyah da çok güzel dururdu ya. Neyse dur dur.
Ama bu hali daha çok hoşunuza gidecek, emin olun.
Tamam abi. Şimdi açıyor muyuz abi? Nasıl? Ben kendim mi açayım? Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Bu bizim araba olduğundan emin misiniz? Bu ne?
O da bizim sürprizlerimizden bir tanesi abi.
Abi bizim mi bu araba?
Çok güzel modifiye ettik, çok güzel.
<laughs> Bir dakika plakaya bakacağım abi.
Evet abi, bizim araba. Açıyorum abi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Kral bir yardımcı ol. Bakmıyorum abi. Bakmıyorum. Hala bakmıyorum. Devam ediyorum abi. Tamam mı?
Wow, bir alkış alabiliriz.
Ne var? Dur. <laughs> Dur şimdi bakacağım abi. Bismillahirrahmanirrahim. Abi jantlar değişmiş. Yani ve yukarıya bir tavan rayı gelmiş. Bir karartı var arabada da nereler karardı ben anlamadım. Şurada bir şeyler değişti mi abi?
Yok.
Burada bir şey değişmedi. Jant bu kadar mı değiştirir ya?
Lastikler de değişti.
Bu daha büyük lastik.
Daha büyük kışlık lastiklerimiz geldi.
Hankook. Doğru mu okuyor? Aa, kapaklar da değişmiş abi. Bir şey söyleyeceğim. Daha büyük oldu ya, çok güzel görünüyor. Bu şeyde konforda bir sıkıntı çıkarır mı?
Çok güzel görünüyor abi. Bence tam tersi daha konforlu olacak.
Abi çok iyiymiş ya. Peki ben bu tavan raylarına ne yapabilirim mesela? An itibariyle benim nasıl bir özgürlüğüm var?
Mesela tatile giderken bunun üstüne bagaj atılabiliyor.
Ha. <laughs> Bir de Tesla'da bagaj yani çok problemimiz yok ama olabilir abi.
Tavan bagajı. Evet, olabilir.
Kayak mayak falan filan bir şey olabilir.
Kayak, her şey.
Abi neler yapıldığını ben buranın ustasıyla konuşayım.
Çok güzel şeyler yapıldı abi.
Bana bir anlatsın abi.
Sürprizler sizi bekliyor.
Bana bir anlatsın. Şuraya da daha sonra el atabiliriz. Burayı da siyah yapanlar falan oluyor. Abi değişik bir şeye dönüşmüş araba ya. Bir jant ne kadar?
Merhabalar.
Abi merhaba.
Berkay Kutlu ben.
Kral ben sana bir mikrofon getireyim, beraber bir konuşalım. Ne yaptık buraya diye. Abi çok heyecanlı ya. Hoş bulduk. Abi nasılsın ya?
İyilik sizi sormalı.
Gerçekten heyecanlı abi ya. Başka bir şeye dönüşmüş. Bu araba bu kadar büyük mü ya?
Güzel bir şey yapmaya çalıştık.
Abi çok kaslı görünüyor. Yukarıdaki tavan rayı.
Çok değiştiriyor dış görüntüyü.
Allah Allah. Bir dakika, spoiler mi var arkada? Yok değil mi? O bizim sileceğimiz. Dedim ondan mı taktınız? Ne yaptınız? Aa, takılmış.
Gerçek.
Vallahi var. Gerçekten spoiler var. Doğru, arkada silecek yoktu ki abi. Abi müthiş görünüyor. Yani önden sadece şu kadar bir kısmını gördüm. Abi çok güzel olmuş bu. Çok güzel olmuş bu. Vallahi çok güzel olmuş. Abi bir şey söyleyeyim, bu bir hastalık. Bundan sonra ben durmam.
Kesinlikle bu zaten dipsiz bir kuyu gibi.
İnanılmaz güzel durmuş abi. Abi ellerinize sağlık öncelikle. Seni tanımayanlar olabilir.
Ne demek?
Seni, kurumunu anlatabilir misin abi?
Tabii ki merhabalar herkese. Ben Berkay Kutlu, T-Parts'ın kurucu ortaklarından. Diğer ortağım da Ertan Karaca'dır. Kendisi de burada birazdan tanışırsınız. Hakkı Bey'in aracını bugün elimizden geldiğince kışa hazırlamaya çalıştık.
Abi bana kışa hazırlık yapacağız dediler. Şimdi <laughs> ben dedim ki abi araba 4 çeker. Ondan sonra eğer dedim böyle kar kış olursa diğer arabamızı kullanabiliriz. Abi dedi senin dedi Tesla'yı ne zaman kullanacağın belli değil. Biz gene yapalım dedi. Peki abi dedim. Olay bu kadar. Umut Mat abi bizde de bu işin arkasındaki kahraman.
Kesinlikle kendisiyle tanıştık.
Ondan sonra
Bugün biraz baştan çıkarttık hatta. Ufak tefek.
abi çok seviyor arabaları.
İnanılmaz seviyor abi. Sonra buraya geldi arabamız.
Arabanız buraya geldi. Biz öncelikle tabii ki kışa hazırlıklara lastiklerden başladık. Hankook'un elektrikli otomobil lastikleri için tek yetkili bayisi pozisyonundayız şu anda.
Evet. Abi bunu hızlı söyledin sen de, elektrikli otomobil için lastik.
Tamam.
Yani lastik aslında elektrikli otomobilin vizyonunu mu tamamlıyor? Nasıl tamamlıyor?
Şimdi aslında şöyle, elektrikli araçlardaki lastikler normal standart alıştığımız araçlardakilerden biraz daha farklı. Neden? Bildiğiniz üzere bu araçlar tork açısından inanılmaz torklarda.
İnanılmaz abi.
Yani BMW M5 ile aynı torktaki bir araçtan bahsediyoruz ve bunu biz binek araba olarak kullanıyoruz gündelik hayatta.
Evet ya. Evet.
Öyle olduğu için lastiklerde de farklı gereksinimler doğuyor. Hankook mühendisleri bunun üzerine çalışmış. Virajlardaki lastik yanaklarının desteklerini arttırmışlar. Ondan sonra sürtünmenin azalması için ona göre bir dizayn yapılmış lastik yapısında yine.
Bir şey daha yaptılar mı abi? Merak ettiğim için soruyorum.
Tabii.
Sessiz ya bu arabalar. Sessizlik için o da mı?
Aynen öyle. En son olarak da ona gelecektim.
Abi senin şu hareket var ya. Ümit Erdim.
<laughs> Ümit'le de iyiyizdir bu arada.
<laughs> Ümit. Böyle mi abi? Ümit abi.
<laughs>
<laughs> Eyvallah abi.
Ümit'e de buradan selamlar olsun o zaman.
Boş ver abi ya. E abi.
Niye ya? Öyle deme, seviyoruz.
<laughs> Eyvallah abi.
Ondan sonra gösterdik biz de lastiklerin içerisinde özel bir sünger kullanılıyor. Neden? Araçta motor yok, ses az, yol sesini minimum seviyede alalım içeri diye.
Çok iyi abi. Çok iyi.
Böyle bir sistemle kullanmış mühendisler.
Bir de piller var abi. Ağır yani bu arabalar.
Evet, 2 ton araba.
Evet abi. Yani lastik aslında önemli dediğin gibi. Nereden baksak önemli.
Kesinlikle. O yüzden biz mümkün mertebe T Parts olarak da Tesla'nın tavsiye ettiği şekilde araçlarınız için elektrikli araç lastiğini öneriyoruz.
Tesla tavsiye ediyor.
Tabii ki.
Bu arada merak edecekler. Yani hangi parça ne kullandın?
Hı hı.
Onları merak edenler olabilir. Arkadaşlar videonun açıklama kısmında her bir parçanın adını, linkini bırakacağım. Ve tabii ki T-Parts'ın da sosyal medya hesaplarını bırakacağım. Danışabilirler mi sana ekibimizde?
Tabii ki istedikleri gibi iletişim sayfamızdan zaten web sitemizin bilgilerini de bırakırız. Ararsınız bizi, her şekilde yardımcı oluruz.
Çok teşekkür ederim bu arada. Bayağı bir soru gelecek. Çünkü hani ben de şunu yaptırsam mı, böyle olsa mı vesaire. Buraya gelip çay içebilirler mi?
Tabii tabii. Her zaman bekleriz, misafirimiz olun.
Gerçekten. <laughs> Adresi de bırakıyorum abi.
Tabii ki.
Eyvallah. Şimdi lastik tamam mı abi? Ama olay ilk adımda.
Lastiklerimiz tamam.
Lastik tamam. Bu arada jantlarımız.
Hı hı. Şimdi aslında jantlara bir değişiklik yapmadık. Orada ufak bir sürprizimiz var sadece. Bunlar aslında sizin kendi jantınız.
Aa, ben değişti zannettim abi.
Jantları değiştirmedik.
Ben yedim abi. <laughs> Bana sattın abi bu jantı.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Eyvallah abi.
Jant kapaklarınızı değiştirdik.
Allah Allah.
Tesla Model Y araçlarının üzerinde 19 inç için Aero Wheel denen gri renkli metalik bir kapak koyuyor. Bunu neden koyuyor?
Evet. Niye?
Menzil kazanımı sağlamanız için.
Doğru.
Çünkü normalde bunun altında kollu alaşım bir jant bulunmakta ve kapağı takmadığınız zaman yaklaşık 25-30 kilometre Daha fazla menzil tüketimine sebep oluyor araç.
Tam dolu bir bataryayla atıyorum 450 gideceksem o takılırsa 480 gidiyorum.
Tam dolu bir bataryayla. Aynen öyle.
Şimdi değişti abi.
Şu an değiştiği için yine aynı menzilinizi koruyorsunuz.
He, onu da <laughs>
Hatta bunlarda biz simetrik bir dizayn kullanıyoruz. O sayede 15-20 kilometreye kadar artış da gözlemleyeceksiniz.
Aa, abi bir şey söyleyeceğim. Buradaki en büyük kazanımım ne oldu biliyor musun? Ben zannettim ki daha büyük inçte bir jant taktılar zannettim.
Janta geçtik.
O görsel bir algı çünkü hani jant kapağıyla hani lastiğin rengi aynı ya.
Fark ediyor.
Bir de zaten şurada dodikler de var. Hani üçü aynı renk olunca bir hacimli duruyor abi.
Tabii hem hacim kazandırıyor hem estetik olarak çok şık bir görüntü katıyor.
Ya ben yedim. Çok iyiymiş.
Beğenmenize çok sevindim.
Peki abi yüksek hız yapabiliyor ya bir anda. Oradaki jant kapağı hızlı gidince olmuyor.
Yok, kesinlikle orijinal jant kapağını zaten birebir aynı şeklinde.
Abi bu arada senin mimikler beni cevaplıyor abi. Ben soru soruyorum ya, diyorum ki abi hani bir daha cümlem bitmedi, cevap şöyle.
Önden.
Hani sen <laughs> süper abi.
<laughs> Sen rahat ol abi.
Abi şuralara bir şey yapmadım, buralar da karardı. Gözüm karardı abi benim yani.
Abi o tamamen arabanın mimarisini biraz oynadığımız için orada bir estetik yanılgı yaratıyor.
Şu an <laughs> Tamam abi. Abi eyvallah. Yani başka bir şey. Şuranın rengi değişti mi? Değişmedi değil mi? Bunlar aynı.
Yok, onlara hiç ellemedik. Orijinal haliyle duruyor. Dışta neler yaptık?
Eyvallah.
Kısaca bir o zaman bahsedeyim abi.
Eyvallah abi.
Lastiklerinizi değiştirdik. Jant kapaklarınızı değiştirdik.
Değişti.
Tavanınıza port bagaj ve atıyorum trekking'e falan gideceksiniz. Cycling'e gideceksiniz. Bisikleti buraya koymak isterseniz onun için çok sık kullanılıyor.
Evet.
Üstten bisikleti bağlayabilirsiniz.
Evet.
Veya port bagaj atıp işte kayağa gittiğinizdeki asıl amacımız oydu.
Doğru.
Kayaklarınızı taşıyabilirsiniz. Arkaya geldiğimizde
Abi bu çok iyi olmuş ya.
abi bu görmüş olduğunuz ürün gerçek karbon fiber.
Çok iyi olmuş ya. Ama hissiyatta da şey böyle çok güzel. Ne iz kalıyor abi. O güzel bir şey.
Çok güzel bir ürün.
Hafif olduğunu da ben tahmin ediyorum. Şey mi bu yüksek hızlarda bu çıkmaz.
Yok, kesinlikle çıkmaz.
Eyvallah.
3M'in özel bantlarıyla zaten uygulamasını yapıyoruz.
Süper abi.
Şöyle uzaklaştıkça da mat siyah görünümünde tatlı bir hava katar araca.
Çok güzel. İnanılmaz güzel olmuş abi. Ellerinize sağlık.
Güle güle kullanın.
İçeride.
İçeriye geçelim.
Geçelim mi?
Şuradan başlayalım. Buyurun size açtırayım ben.
Bagajdan. Açayım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Açıyorum abi. Aha. Abi gelmiş. Aa bu daha kaliteli. Ben bunu Amerika'daki Tesla'da aldım. Çok memnun kalamadım. Çünkü bu aşağıya yapışıyordu ve ben koltukları açmak istediğimde bayağı sıkıntı yaşıyordum. 7 koltuk Amerika'daki Tesla.
Hı hı.
Burada 5 koltuk.
Evet.
Buradaki malzemesi çok iyiymiş yalnız abi. Abi bu önemli, benim travmamdı. Bir travmamı anlatabilir miyim abi?
Tabii ki.
Abi köye benim amcamın arabası gidecek. Köye de gidince ben bu arada Kırşehir Çiçekdağı ilçesinden. Abi köyden çok böyle iyiliksever bizim akrabalarımız.
Hı hı.
Turşu veriyor abi.
Tamam al bunu yerler diye. Abi turşu yolda dökülüyor abi. Nasıl desem sana, etkisi nasıl biliyor musun? Arabada böyle hava yastığı patlaması gibi bir şey abi. Yani unut abi sen artık.
Gaz bombasını at daha iyi diyorsun arabanın içine.
Abi inanılmaz bir travmadır benim için. Çünkü günlerce, haftalarca geçmedi. O yıkamayla falan geçmedi. Böyle çok uzun süre biz o turşuyla yolculuk yaptık abi.
Abi çok iyi anlıyorum. Benzer bir şeyi balıkla tecrübe ettim ben. Kimseye tavsiye etmem. Arabayı satarsınız, o kadar söyleyeyim size.
Aa bir dakika, şu da değişmiş.
Onu da değiştirdik.
Bu da değişmiş. Bu şeydi. Önceden böyle bir tekstil bir malzeme gibi şeydi. Abi güzel ya.
Evet, orada böyle medefe gibi bir ürünün üstüne kaplama tarzında değişik bir pandizot tasarımı var Tesla'nın. Biz çok beğenmiyoruz onu. Çünkü aç kapası bayağı zor oluyor.
Ya ilk geldiğinde ben beğeniyordum ama şu an itibariyle bu mantıkla. Niye? Abi buraya da bir şey koyabiliyorsun ve buradan da bir şey bulaşma ihtimali var. Şu anda bunun üstünü silsen geçer. Şey nasıl oluyor onu deneyeceğim abi.
Aynen bu şekilde.
Abi işte bu daha iyi. Niye?
Ve bitti.
Ha.
Komple alanı açtınız şu an.
Öncekini katlıyorsun böyle bir karton bir şey katlar gibi.
Hı hı.
Şu anda neredeyse sıfır. Abi çok iyi olmuş. Gerçekten mükemmel olmuş. Şu da iyi oldu.
Bir de bunun altında sizin şarj kablolarını koyduğunuz yere bir tane daha ürün koyduk yine.
Ne var?
Alt bagaj havuz paspası olarak geçiyor da.
Şunun altında evet.
Şöyle göstereyim. Evet, en altta.
Ben orada ne yapıyorum biliyor musun abi? Geçen böyle bir gene yemek götüreceğim abi. Dedim ki ben buraya onları koyamam.
Hı hı.
Niye? Akar bir şey. Ne oldu biliyor musun? Gittim abi öndeki franka koydum. Dedim ki abi gene ben burayı temizlerim. Yani metaldi falandı bir şeydi, plastikti.
Plastik en azından silerim geçer hesabı.
Ha, burayı temizleyemem abi. Gittim oraya koydum. Ama yine buranın da böyle alt taraftan garantili oldu abi. Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık. Bu arada her bir parçanın linkini bırakabiliyorum aşağıya değil mi?
Tabii tabii.
Fiyatlarıyla beraber, güncel fiyatlarıyla beraber.
Kesinlikle web sitemizden girip bakabilirler.
Bize indirim de verebilir misiniz ya?
Abi kırmayız sizi.
Yani normalde hiç <laughs> yani şey abi güzel bir indirim verirseniz seviniriz.
Kaç yapalım? Abi şöyle yapalım.
Gerçekten bu çekimde yoktu. <laughs> Umut bakıyor bana böyle, gözler büyüdü. Bizim takipçilerimize özel bir %10 olsa <laughs> seviniriz. Çok mu çok?
Şöyle yapayım.
Sizin karlılığınız da aslında çok değil ama.
%15 diyelim.
Ah süper.
Biz bu %15 indirimi normalde Tesla'nın Telegram grubu var.
Sağ ol abi.
Araçlarını ilk 4 Nisan'da sipariş verdikleri günden beri içlerinde benim de olduğum bir grup var. Ben de aracımı o şekilde sipariş edip gruba katılmıştım.
Ben de o gruba katılacağım abi.
Linkini atarım. Çok güzel paylaşımlar yapıyoruz.
At abi. Onu da paylaşabiliriz istiyorsan.
Telegram üzerinden olduğu için belli bir linki yok.
Var var. Onların var. Ben ayarlarım. Var var.
Tamam.
Telegram'ın linki var.
Süper öyleyse.
Tesla sahipleri oraya da gelir. Abi çok teşekkür ederim bu arada. Kusura bakma senin kamera karşısında biraz zor durumda bıraktım.
Rica ederim. Estağfurullah, hiç sorun değil.
Hakkını helal et.
Akıl akıldan her zaman üstündür.
<laughs> Abi sağ ol.
Biz bunu savunuyoruz.
Sağ ol abi. Abi mükemmel olmuş derken bir dakika. Bir dakika.
Ufak ufak fark ediyoruz şu anda detayları.
Evet abi askılık gördüm.
Ne? Aa güzel. Buraya ben bir şeyler asabilirim abi.
Şimdi Hakkı abi, bildiğiniz gibi bu aracın arka kemer tokalarının o kısımlar biraz sıkıntılı. Neden?
Evet.
Araya kaçıyor. Araya kaçtığı zaman da genelde kullanıcılarımız zaten fark edecektir. Ulaşmak zor oluyor. Biz de bunun için böyle bir ürün geliştirdik. Kemer tokalarımızı şu gördüğünüz bölgeden ürünün üstüne geçiriyoruz. Hem kemerleriniz sabit yerde duruyor. Arkada da bu şekilde poşetlerinizi veya çantalarınızı asabileceğiniz.
Tık tık. Evet. Evet abi.
Yani çünkü bagajda diğer türlü geziniyor bütün eşyalar serbest şekilde.
Al işte abi, gezmesin diye şunu aldık abi. Bunu hediye ettiler gerçi. Bunun içinde ne var? Kutu açılışı yapayım mı sana? <laughs> Hiç baktın mı bunu? Ya bak.
Bakmadık.
Buradan şey de anlıyoruz. Gizlilik ve mahremiyet yani.
Her zaman.
Eyvallah, sağ ol. Abi burada bir gün aç kalırız. <laughs> Abi enerji karışımımız var burada bizim. İşte bir şey doldurursak.
Sizin yolluklar direkt içinde abi.
Yolluk abi <laughs> yani. Abi bunu ben size hediye etmek istiyorum. <laughs> Fındığımız sizin olsun abi.
Evet, Deli To Go fındıklarıyla sponsorluk almadık.
<laughs> Abi eyvallah. Bir dakika, bir dakika, bir şey daha var. Bu ne? Bu bende yoktu doğal olarak.
Hakkı abi, bu ürünü tabii ki açalım.
T-Parts. Açayım mı?
Bu ürün bizim lift takozu dediğimiz bir ürünümüz.
Abo. Lift takozu bizim ne işimize yarar abi?
Lift takozu sizin aracınızın marşpiyel ve batarya kısmını aracı lifte kaldırırken korumanıza yarar.
Aa.
Normalde Tesla zaten bunu kullanım kitapçığında göstermiş. Aracın altında 4 tane yerimiz var. Oralara monte ediyoruz ve aracı o şekilde lifte kaldırıyoruz.
Ne zaman monte edeceğim abi ben bunu?
Lastiğiniz patladı. Lastik değişimi yapılacak.
Götürünce
Mutlaka kullanın.
diyeceğim ki ustam bir dakika diyeceğim. Bunlarım var. O biliyor olayı zaten.
Kesinlikle. Biz zaten gün içerisinde Umutlarla da bayağı bir inceledik onu, neden takılması gerektiğini gösterdik elimizden geldiğince. Diğer türlü aracın marşpiyeline zarar verebilirsiniz. Amerika'da çok fazla Tesla forumlarında kullanıcı var. Marşpiyelleri bu sebeple kırılmış. Plastik çünkü.
Evet.
Komple marşpiyeli değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Bu en iyi ihtimallerden bir tanesi.
Çok iyiymiş abi.
Kötü ihtimal ise batarya zararı.
Eyvah eyvah. Daha kimsenin başına gelmedi. Umarım gelmez arkadaşlar. Burayı kapatayım mı abi? Bir bakayım mı şöyle bir alıcı gözüyle?
Burayı kapatıp biraz içeri doğru geçebiliriz isterseniz.
Hani bir daha bakayım da belki unuttuğum bir şey var. Ama dikkatliyim değil mi abi? Yani görüyorum.
Kesinlikle tebrik ediyorum. Yani ben mesela o kemer tutacaklarını fark edeceğinizi düşünmemiştim.
Çok önemliydi abi. Arka kapıyı açıyorum abi. Bakıyorum ne var. Şöyle bir alıcı gözüyle bakayım. Abi bir dakika. Aa çok iyi. Malzemesi çok iyi. Şuradaki paspasımız çok iyi. Birincisi niye iyi olduğunu söyleyeyim. Bir milim bile kımıldayacak yer yok. Sanki böyle vidayla yapıştırmışlar gibi. İkincisi plastik. Yine buraya çoluk çocuk bir şey dökerse yine sorun yok. O benim hoşuma gitti ama mükemmel oturmuş ya. Başka ne?
Hakkı abi, bunu da özellikle işte kışa hazırlık amacıyla yaptığımız detaylardan bir tanesi bu şekilde.
Süper abi, çamurla basacaklar içeriye değil mi abi?
Kesinlikle. Çünkü ayaklar kar olacak, bütün arabanın içine bindikleri anda bütün her tarafı su götürecek.
Abi bir şey söyleyeceğim. Orada bir kutu kutu bir şeyler var. O önceden var mıydı? He?
O da önceden yoktu. O da bizim arka koltuk düzenleyici ürünlerimizden.
Yoktu değil mi şunlar?
Abi çok iyi. Buraya telefon melefonu koy. Abi harika.
Ortasında da çöp kutusu var. Çıkarılabilir. Ufak tefek çöpleri de onun içine atabilirler seyahat halindeyken.
Çok iyiymiş. Elinize sağlık abi. Çok iyi olmuş ya. Abi şunlar var mıydı?
Onlar var abi, orijinali.
Var mı?
Henüz oralara kadar girmedik ama.
O kadar profesyonelsiniz abi dedim. Ondan mı siz yaptınız?
Estağfurullah, estağfurullah.
Bazen çocuklar tekme atıyor ya abi oraya. Oraya da bazen.
Aslında onun içinde bir ürünümüz var. Dilerseniz kullanabiliriz.
Çocuklar gelsin abi.
Tamamdır.
Onlar o zaman. Ön tarafa geçeyim mi? Orada da abi gerçekten sürpriz oldu ya.
Ön tarafa geçelim.
Alıcı gözüyle bakıyorum abi. Abi burada da yine paspaslarımız. Abi
Abi aslında sizi bu taraftan alsam belki biraz daha sürpriz yapabilirim size.
geleyim. Geleyim abi. Abi bir şey söyleyeceğim. O malzeme çok iyi seçilmiş ya. Yani hiç mi kımıldamaz abi ya? Mesela bizim başka kullandığımız paspaslar hep hareket ediyor.
Şimdi şöyle.
Hatta ben sana bir şey söyleyeyim. O kadar fazla hareket ediyor ki bazen böyle pedalın üstüne falan çıkıyor abi.
Evet.
Ben onu elimle çekmek zorunda kalıyorum çünkü kazaya sebebiyet verecek.
Kesinlikle. Birebir yaşadığımız şeyler zaten bunlar da bizim aracı kullanırken.
Evet.
Ürünlerimizi zaten direkt Model Y için özel olarak tasarlattık. Herhangi universal bir şey kullanmıyoruz. Hepsi
Açtım abi bismillah diyerekten. Şimdi ne gördüğümü söyleyeyim. Her şeyden şüphe ediyorum abi. Şimdi paspasımız çok güzel abi. Burada aydınlatma var mıydı?
aydınlatmalarımız da var. Mümkün mertebe aracın garanti koşullarını etkileyecek ürünlere girmemeye çalışıyoruz biz.
Eyvallah. O zaman ben bir oturayım abi. Bakıyorum abi ne var diye.
Ben de şöyle yanınıza geleyim abi, buradan detaylıca anlatalım.
Gel abi. Şimdi bizim en büyük farkımız ne olmuş? Bunlar vardı.
Çok yukarılarda aramayın abi, ufak bir ipucu vereyim.
Aşağılara bakıyorum. Şimdi paspasımız var. Çok güzel olmuş paspas abi. Onun dışında aa çok iyi. Çok iyi abi. Buna ihtiyacım vardı. Buna ihtiyacım vardı.
Onu Umut da söyledi, aracı özellikle kullanırken şu anki halden kurtulalım diye.
Bak. Al abi. Al abi. Dur. Çekiyorum abi telefonla. Bak abi olaylara bak. Kolonya, tesbih, kartvizit, kablo. Tek bir boş. Yani halbuki burası bak nereye kadar girdi elim. Şuraları hiç kullanamıyorum. Ama şu arkadaş sayesinde bak şu abi olay bu.
Ve sürgülü
Aşağı gitmek istersen bu. Şu anda bana şunları kazandırmış oldun. Şuraya bak.
telefonunuzu, cüzdanınızı, bozuk paraları burada saklayabilirsiniz abi.
Çok iyi. Çok iyi abi. Mükemmel. Süper abi.
Bir de abi pedallarınızda ufak bir değişiklik yaptık.
Evet.
Onları da kendi ürettirdiğimiz özel paslanmaz çelikten imal pedal setimizde değiştirdik.
Çok iyiymiş. Çok iyiymiş. Ben dedim oraya ışık mı koydular? Parlıyor ya abi. Dedim ışık koydular herhalde. Meğerse pedallarımız Çok iyiymiş ya. Abi ellerinize sağlık ya. İnanılmaz bir değişiklik oldu abi. Gel çıkalım abi. Vallahi çok güzel olmuş ya. Helal olsun. Abi gerçekten ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Müthiş olmuş. Bu arada sen hep kazakla durdun. <laughs> Üşümedin inşallah, hasta olma sakın.
Biz alışkınız abi.
Abi vallahi çok mutlu oldum. Şimdi şöyle bir güvenlik önlemimizi aldık. Aslında bu zamana kadar yaptığımız işler ya hani ya gözüme güzel görünsün gibi dursa da güvenlik için çok önemli.
Kesinlikle.
Lastiklerimiz tamam. Jant kapaklarımız tamam. Aerodinamik yapısını da bozmadık. Yani otomobilin doğasına zarar vermeden küçük dokunuşlarla çok daha güvenli, çok daha pratik. Mesela açıyorsun abi bagajı, tık orada poşetleri asabileceğimiz yerler var.
Aynen öyle.
Ne oldu? Kendi kendine bir şeyler yapıyor abi.
Heyecanlandı biraz.
<laughs> Ondan sonra işte o koyduğumuz bagaj havuzumuz çok iyi, paspasımız çok iyi, pedalların üzerindeki o temas çok iyi. Ellerinize sağlık abi.
Güle güle kullanın abi.
Abi çok teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol. Bir şey söyleyeyim mi? Şu an sen beni zehirledin. Sana yemin ederim bak mesela bir sürü insan, özellikle bizim arkadaşlar Umut, Tolga, Deniz, onlar şeyi seviyor. Abi şuraya böyle değil mi? Abi dokunma.
Deniz çok hastası. Deniz kesinlikle çok hastası.
Ben diyorum ki abi dokunma. Meğerse bu olaya sadece bir adım atmak gerekiyormuş abi. Bundan sonra buradayız abi. Abi çok teşekkür ederiz.
Her zaman bekleriz abi.
İndirim için de yine öyle, sağ olasın.
Ne demek? Her zaman bekleriz diğer müşterilerimizi de.
Sağ olun.
Kapımız her zaman açık. Buyurun çay içmeye gelin, sohbet edelim. Araç hakkında bilgiler veririz.
Mekan zaten çok güzel bir mekan arkadaşlar. Gelin lütfen ziyaret edin ve indirimi de kullanın. Abi Allah'a ısmarladık. Çok teşekkürler.
Abi yolunuz açık olsun.
Tüm ekibin ellerine sağlık.
Hayırlı yolculuklar.
Sağ olasın.
Abi Allah'a ısmarladık.